Selamlar, saygılar. Uzun bir aradan sonra yeni yılın ilk videosu, yeni yılın ilk kitabı Tuna Köprüleri. Şöyle. Laszlo Rasonyi'nin bu güzide eseri. Hacimde çok küçük. Hani 150 sayfalarda bir eser. Fakat içerik olarak tatmin edici, doyurucu, özellikle yol gösterici bir eser. Yazara gelelim. Laszlo Rasonyi kimdir? 1900'lü yılların başında doğmuş, 85 yaşında vefat etmiş bir Türkolog. Kendisi Macar. Atatürk'ün Türkiye'ye davetiyle Ankara Üniversitesi'nde ve galiba İstanbul Üniversitesi'nde dersler de vermiş ve Hungaroloji bölümünde kurmuş. Macarlar özellikle 19. yüzyılda, 20. yüzyılda Türklük üzerine, Türkoloji üzerine çok kıymetli çalışmalar yapmış ve bunların öncülerinden bir tanesi de Rasonyi. Bizim değinmediğimiz ya da Türkiye'nin araştırmaya gücünün yetmediği, kolunun uzanmadığı yerlerde sağ olsun Macarlar çok daha derinlere, çok daha kaliteli bir şekilde uzanmışlar. Bunun en güzel örneği de dediğim gibi bu küçük eser ve bu küçük eserde zikredilen bilim adamları, profesörler, onların yazdığı kitaplar gibi gibi şeyler. Kitabın içeriğinde neyi bulabiliriz? Kitap öncelikle bize şunu söylüyor. Atilla'dan sonra o topraklarda, yani Balkanlarda ve Doğu Avrupa'da, Balkanların ve Doğu Avrupa'nın Karadeniz'in kuzeyine uzanan, Rusya'nın güney kısımlarında yer alan o geniş düzlüklerde, geniş ovalarda ki kavimlerin, milletlerin yıllar içerisinde nasıl şekil aldığını anlatıyor bize. Yer adlarının, isim adlarının kelime kökenlerine iniyor. Oradaki kavimlerin nereden geldiğini, Turan coğrafyasından geldiğini, birbirleriyle çok yakın akrabalıkları olduğundan bahsediyor. Bu minvalde bakacak olursak üstünkörü bir değerlendirme yaptığımızda şu sonuç ortaya çıkıyor. Macarlar Türk, Bulgarlar Türk, Romanyalılar da Türk. Yani böyle bir durum. Bunlar temelinde, özünde kardeş kavimler. Göç ederek gelmişler Turan coğrafyasından, Asya'dan. Şöyle düşünün. Periyodik olarak işte 200-300 yılda bir Orta Asya'dan Karadeniz'in o kuzeyinden geçip o bahsettiğim Doğu Avrupa kısımlarına 200-300 yılda bir göç olduğunu düşünün.
Ve bu göçlerde giden her kavim birazcık daha tutunuyor orada. Tutunmaya da devam ediyor. Bu göçlerin esas sebepleri ne? Atıyorum Orta Asya'da güçlü kurulan bir Türk devleti ve bu devletin anlaşamadığı bir boy. O boy önceki atalarının yaptığı gibi batıya göç ediyor. Burada kavimler tutunuyor. Fakat tutunurken o akış sağlanmadığı için, dediğim gibi 200-300 yılda bir periyodik olarak mesela bir akış düşünün. O akış sağlanmadığı için vaktiyle orada dilleri değişiyor. Oranın da sonuçta bir yerel halkı var. O yerel halka nazaran daha fazla etkileniyorlar. Bu işin içine bir din boyutu giriyor. Din boyutu da büyük bir etken oradaki kavimler üzerinde. Ve bu 200-300 yıllık bir deveranda bir süre sonra kavimler nereden geldiklerini ve kim olduklarını unutuyorlar. Mesela bugün Bulgarların Türklüğü hani hiçbirimizin aklına gelmez neredeyse. Fakat Turan kökenli, Türk kökenli bir kavim kendileri. Kardeşlerimiz yani onlar da. Bu noktada Atatürk'ün bir sözünü okumak istiyorum aklıma gelmişken. Bu da Selanik'teki Ev, Seçil Karal Akgün'ün kitabından. Bir saniye, kardeşim arıyor. Hadi eyvallah. Atatürk Balkan Paktı'nı topladığı zaman oradaki kavimlere, yani Romanya'ya, Macaristan'a, Macaristan var mıydı emin değilim de, Romanya'ya, Bulgaristan'a artık hangi temsilcileri varsa hitaben şöyle bir konuşma yapmış. Atatürk <clears throat> diyor ki konuşmasında: Hanımlar ve efendiler, Balkan milletlerinin birliğine çalışan kıymetli murahasaların huzurunda bulunmaktan ve onları muhabbetle selamlamaktan duyduğum bahtiyarlık çok büyüktür. Balkan milletleri bugün Arnavutluk, Bulgaristan, Romanya, Yunanistan, Yugoslavya ve Türkiye gibi müstakil siyasi mevcudiyetler halinde bulunuyorlar. Bütün bu devletlerin sahipleri olan milletler asırlarca beraber yaşamışlardır. Denilebilir ki Türkiye Cumhuriyeti dahil olduğu halde son asırlarda vücut bulan bugünkü Balkan devletleri Osmanlı İmparatorluğu'nun yavaş yavaş parçalanmasının ve nihayet tarihe gömülmesinin tarihi neticesidir. İşte siz muhterem Balkan milletleri mümessilleri, mazinin karışık his ve hesaplarının üstüne çıkarak derin kardeşlik esasları kuracak ve geniş birlik ufukları açacaksınız. İhmal olunmuş ve unutulmuş büyük hakikatleri ortaya koyacaksınız.
Muhterem milletler murahasaları. Balkan milletleri içtimai ve siyasi ne çehre arz ederlerse etsinler, onların Orta Asya'dan gelmiş aynı kandan, yakın soylardan müşterek cedleri olduğunu unutmamak lazımdır. Bakın, Atatürk bu konuşmasını 1931 yılında yapıyor ve aynı Atatürk Macar Laszlo Rasonyi'yi 1933 ve 34 yılında İstanbul'a getiriyor. Yani demem odur ki bir devlet adamı düşünün, hiçbir konuşması tesadüf değil. Bir devlet adamı düşünün ki nerede hangi millet var, nerede hangi milletin hangi profesörü var, ne üzerine çalışıyor, bunları biliyor, bunları takip ediyor ve bu derin konuşmayı yapabiliyor. Bir daha okuyorum. Balkan milletleri içtimai ve siyasi ne çehre arz ederlerse etsinler, onların Orta Asya'dan gelmiş aynı kandan, yakın soylardan müşterek cedleri olduğunu unutmamak lazımdır. Karadeniz'in şimal ve cenup yollarıyla binlerce seneler deniz dalgaları gibi birbiri ardınca gelip Balkanlarda yerleşmiş olan insan kitleleri başka başka adlar taşımış olmalarına rağmen hakikatte bir tek beşikten çıkan ve damarlarında aynı kan deveran eden kardeş kavimlerden başka bir şey değildir. Görüyorsunuz ki Balkan milletleri yakın maziden ziyade uzak ve derin bir mazinin kırılmaz çelik halkalarıyla birbirine pekala bağlanabilirler. Binbir türlü beşeri ihtilaslarla, dini ayrılıklarla, bazı tarihi hadiselerin bıraktığı dargın izlerle geçmiş zamanlarda gevşetilmiş hatta unutulmuş olan hakiki bağların ihya olunması lüzumlu ve faydalı olduğu yeni insani devre girdik. Bir an için bütün bu maziye gömülmüş olan hatıralardan sarfı nazar etsek bile bugün hakiki icapları Balkan milletlerinin devrin hürmet ve riayete mecbur kıldığı yepyeni şartlar ve kayıtlar ve geniş bir zihniyet altında birleşmelerindeki faydanın büyük olduğunu göstermektedir. Balkan Birliği'nin temeli ve hedefi karşılıklı siyasi müstakil mevcudiyete saygıyla dikkat ederek iktisadi sahada kültür ve medeniyet vadisinde teşriki mesaiye eylemek olunca böyle bir eserin bütün medeni beşeriyet tarafından takdirle karşılanacağı şüphe edilemez diyor ve konuşmasına bu şekilde devam ediyor. En sonda şöyle bitiriyor. Milletlerinize benden hararetli muhabbetler, samimi dostluklar götürünüz. Sizi ve sizin asil milletlerinizi hürmetle bir daha selamlarım. Yani bu kardeşin kardeşe selamıdır. Hani biz hep diyoruz ya atam izindeyiz, atam öyleyiz, atam böyleyiz. Atatürk buydu arkadaşlar. Atatürk Bilinçli bir Türk milliyetçisiydi. Atatürk'ün Turan hayali vardı. Yani bugün Turan hayalini Orta Asya'da arayanlar yönlerini batıya da pekala çevirebilir, yönlerini kuzeye de pekala çevirebilir. Çünkü Atatürk'ün bahsettiği ya da işte Tuna Köprülerinde Rasonyi'nin bahsettiği kardeşlik, yüzlerce yıllık o göç dalgası budur. Hasılı bu konularda merakı olan, bu konulara dikkat kesilen, Macarlar kim, Kıpçaklar kim, Onogurlar kim, Torklar kim, Uzlar kim? Hani bu konular hakkında okumalar yapmak isteyenler için benim de ilk defa tanıştığım Laszlo Rasonyi, Laszlo, bilmiyorum artık hani Macarcası nasıl, okunabilir bir kitaptı. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Yeni kitaplarda çok yakında görüşmek dileğiyle.